Evet, yeni bir akıllı aydınlatma sistemi. MOSFET'li profesyonel takım. Bu ışık sensörü şimdi şu an aydınlık konumunda. Gördüğünüz gibi sensörle hareket aldığı için bir ve son basamak üç kez flash yaktı. üç kez flash'tan sonra on saniye bekleyecek. on saniyeden sonra uzun bir ve son basamak uzun bir flash yaktı ve bekleme süresi bitti. Şimdi aydınlık sensörünü iptal ediyorum. Yani karanlık oluyor veya buraya L D R'nin üstüne bir şey koymak gerekiyor. Şu an aydınlık sensör gece konumunda. İlk elektriği verdiğimizde bir resetleyelim. Bu şekilde bir e, selamlama faslı var. Burası e, şuradaki tripod sistemin hız ayarı. Ortada durduğu vakit sıfır virgül beş saniye hızla yanar. bir saniye hızla söner. Basamak sayısının yarısı yani on altı e, artı beş saniye hızla e, süreyle bekler. on altı ise sekiz on üç saniye bekler şu konumda. Şimdi ortada durduğu için on üç saniye bekleyecek. on üç saniyeden sonra bir saniye hızla sönecek. Evet, şu an sönme konumunda. Bunu hızlandırabiliyoruz buradan. Bakın hızlandıracağım. Gördüğünüz gibi hızlandırdım. Bakın yavaşlattım. Hemen de yavaşlatabiliyorum. Direkt aktif oluyor hızlanması, yanması. Evet. Şu an tekrar hızlı konumunu aldım. Gördüğünüz gibi iki sensörün ikisinden birden hareket verdim. Hızlı bir şekilde yandı. beş saniye bekleme süresi en hızlı da. Şu an en hızlı olduğu için. Evet, yavaşlatıyorum. Ortaya getirdim. Gördüğünüz ortaya getirdim. Daha da yavaşlattım. En yavaşı bu. bir nokta altı saniye hızla sönüyor. Bu e, hız ayarı yanarken veya sönerken veya bu şekilde beklerken aktif oluyor. Bakın şimdi en hızlı da en yavaşta pardon e, hareket verdim. bir nokta altı saniye hızla yanıyor. Hızlandırayım örneğin. Şimdi sıfır virgül beş saniye hızla yandı. Şimdi e, en kısa sürede bekleyecek. En kısa süre bekleme süresi beş saniye. beş saniyeden fazla az bekleyemiyor. Evet, ortaya aldım. bir saniye getirdim. Standardı bu. Siz e, isteğinize göre ayarını yapabilirsiniz. İyi günler de kullanın.